Çoğu ortaklı ilişkiniz bitebilir. Hatta flört ilişkiniz de bitebilir. Biraz terazilere burası sert gelecek.
Aa, ayrılıklar, ayrılık rüzgarları.
Evet ama aslında onlar da yengeçler gibi. Yani bağımlılık var onlarda da. Çünkü terazinin eşittir karşılığı insansız yapamama gidememedir.
Hmm. Aa,
Her zaman hayatında iyi ya da kötü birisini alır terazi. Bakmaz yani kusuru mu var, kusuru yok mu bakma.
yeter ki biri olsun.
Yeter ki biri olsun, yalnız olmayayım der. Aslında sistem burayı hatırlatıyor. Diyor ki ya yalnız da yapabiliyorsun aslında. Neden yapmıyorsun? Bak başına bir sürü iş getiriyorum. Yani artık gör bunu. Dolayısıyla Temmuz'un sonuyla beraber eğer burayı yapabilirlerse, yani yapılandırabilirlerse bekarlar için güzel bir ilişki başlayabilir. Özellikle gül suyu, gül yapraklarıyla banyo yapmak mesela burası çok güzel.
Aa, onlarınki çok keyifliymiş.
<laughs> Zaten severler teraziler biliyorsunuz.
<laughs>
Burada bol bol dua etmek, inancı ne olursa hani meditasyon yapabilir, ibadet edebilir. Burada içinden ne geliyorsa bunu kodlayabilirler.